Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere matematik dersinden bölme işlemleri yapalım adlı konumuzu anlatacağım. Beni dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz takdirde bugün neler öğreneceksiniz? Matematikte bölmenin ne anlama geldiğini hep birlikte öğrendikten sonra iki, üç ve dört basamaklı sayılarla bir ve iki basamaklı sayıları kalanlı ya da kalansız bir şekilde bölmeyi öğreneceğiz. Daha öncesinde buna benzer bir iki video çekmiştim bölme işlemi adı altında. O videolarımı izlemeyenler varsa mutlaka izlemelerini tavsiye ediyorum. Eğitim kanalımdaki videolardan çok daha hızlı bir şekilde haberdar olabilmek için eğitim kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemlidir. Eğitici, eğlenceli ve sıra dışı örneklerden oluşan bir derse hazır mısınız? Hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Sevgili öğrencilerimiz, bir ortamdaki nesne ya da varlık sayısının ardışık çıkarma yoluyla eşit bir şekilde paylaştırılmasına, bölüştürülmesine dayanan işleme biz ne diyoruz? Hangi işlem diyoruz? Bölme işlemi diyoruz. Geçtiğimiz yıllarda bu konu adı altında çekmiş olduğum videoda ardışık çıkarma yaparak bir ortamdaki nesne ya da varlık sayısını nasıl paylaştırdığımızı hep birlikte hatırlayalım mı? Haydi hatırlayalım. Her birine sırasıyla armutları paylaştıralım. yirmi armut bitene kadar paylaştırma işlemini yapalım. Öncelikle her birine birer tane armut verelim. Birer tane armut verince beş çocuk olunca kaç tane armut azaldı sepetten? beş tane armut azaldı değil mi? Geriye sepette kaç tane armut kaldı? yirmiden beşi çıkartırsak on beş armut kaldı değil mi? Şimdi de birer tane daha dağıtalım.
Evet, birer tane daha dağıtınca sepette kaç armut kaldı? En son on beş tane vardı. on beşten beşi çıkartırsak geriye on armut kalır değil mi? Gelin birer tane daha dağıtalım. Evet, birer tane daha dağıtıyoruz. beş tane armut daha azaldı sepette. Sevgili öğrencilerimiz, eğlenceli bir şekilde geçtiğimiz yıllardaki videolardan bir sahneyi sizlerle paylaşmış oldum. Bölme işlemlerini yapmadan önce, bölme işlemine geçmeden önce bölme işleminin terimlerini hep birlikte hatırlayalım. Bir ortamdaki nesne ya da varlık sayısı, paylaştırılacak varlık sayısı neyi oluşturur? Bölüneni oluşturur. O nesne ya da varlık sayısını bölüşecek olanlar da böleni oluşturur. Kaç kişiye ya da kaç varlığa ne kadar o nesne ya da varlıktan paylaşıldıktan sonra eşit miktara düştüğü neyi oluşturur? Bölümü oluşturur. Bir nesne ya da varlık, ortamdaki nesne ya da varlık sayısı paylaştırıldıktan sonra eşit bir şekilde, eşit bir şekilde paylaşılmadan geriye kalan kısım da neyi oluşturur çocuklar? Kalanı oluşturur. Bazı bölme işlemleri kalansız bir şekilde eşit olarak paylaştırılmaktayken bazı bölme işlemleri de kalanlı bir şekilde bitirilmektedir. Gelin sizlerle hep beraber bölme işlemlerini yapalım. Daha önceki konularımızdan da hatırladığımız kadarıyla öncelikle iki basamaklı bir sayıyı bir basamaklı bir sayıya bölmeye çalışalım. Bakın sayılarımız geldi. yirmi üçü altıya bölmemiz isteniyor. Nasıl yapıyorduk bölme işlemini? Bölünenin en başındaki, en solundaki rakamdan itibaren biz bölendeki sayıyı aramaya çalışıyoruz. O zaman öncelikle ikinin içinde altıyı arayacağız. ikinin içinde altı var mıdır? Yoktur değil mi? Hemen ikiye destek olarak ikinin yanındaki üç rakamını da katıyoruz. Ne oldu sayımız? yirmi üç oldu değil mi? yirmi üçün içerisinde altı kaç tane var? Ne yapacağız? altışar altışar yirmi üçe kadar sayacağız. yirmi üç altının katı mıdır? Katı değildir ama altışar altışar saydığımızda yirmi üçe en yakın sayı neyse orada duruyoruz ve yirmi üçün içerisinde o kadar sayıda altı vardı diyoruz. Sayalım o zaman altışar altışar. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. dört defa dersek yirmi dört olur değil mi? yirmi üçü geçer. O zaman dört defa diyemeyiz. Kaç defa diyeceğiz? üç defa diyeceğiz. Hemen bölüm kısmına üçü yazıyoruz. Ve bölüm kısmına yazdığımız sayıyla bölen kısmındaki sayıyı çarparak bölünenin altına hemen yazıyoruz. üç kere altı ya da altı kere üç kaç eder?
on sekiz eder değil mi? yirmi üçün hemen altına yazıyoruz. yirmi üçten de neyi çıkarıyoruz? on sekizi çıkarıyoruz. yirmi üçten on sekiz çıkarsa kaç kalır? beş kalır değil mi çocuklar? Bu bölme işlemi kalanlı bir bölme işlemidir, görüyorsunuz. beş sayısı da kalmış. Kalanlı bir bölme işleminde kalan her zaman neyden küçüktür? Bölenden küçük olmak zorundadır çocuklar. Bölene eşit de olamaz, bölenden büyük de olamaz. Bölenden her zaman küçüktür. Gelin bu bölme işleminin doğruluğunu hep birlikte kontrol edelim. Yani sağlamasını yapalım. Peki doğruluğunu nasıl kontrol ediyoruz? Kalanlı ya da kalansız bir bölme işleminde bölen ve bölümü çarpıyoruz. Eğer kalan varsa da ekliyoruz. Bulduğumuz sonuç bölünene eşitse bu bölme işlemi nedir çocuklar? Doğrudur. O zaman hemen işlemimizi yapalım. altı ile üçü çarpıyoruz tekrardan. altı kere üç on sekiz. Kalanı da ekliyoruz. beş ekliyoruz. yirmi üç eder. Bu sayıyı bulduysak ve bu sayı bölünene eşitse bu bölme işlemi doğrudur çocuklar. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. yetmiş altıyı dörde bölelim. Hemen yedinin içerisinde dördü arıyoruz. Kaç defa? yedinin içerisinde dört var değil mi? dörder dörder sayalım. dört, sekiz. iki defa desek sekiz olur. yediyi geçer. O zaman bir defa diyoruz. yedinin içinde bir defa dört vardır. Hemen bölüm kısmına bir yazıyoruz. Ve bir ile hemen dördü çarpıyoruz. bir kere dört, dört eder. yediden dördü çıkarıyoruz. üç kalır. üçün hemen yanına neyi indiriyoruz? yetmiş altıdaki altı rakamını indiriyoruz. Ne oldu sayımız? otuz altı oldu değil mi? otuz altının içerisinde kaç tane dört olduğunu arıyoruz. Düşünelim bakalım. Dörder dörder sayarak bulabiliriz. Kaç tane dört var? Tam dokuz tane dört vardır değil mi? Bölüm kısmına hemen dokuzu yazıyoruz. Ve dokuzla dördü yeniden çarpıyoruz. dokuz kere dört otuz altı eder değil mi? otuz altının altına yazıyoruz ve çıkarma işlemini gerçekleştiriyoruz. Kalan var mı? Kalan yok değil mi? Kalan sıfırdır. Kalan yoktur bu bölme işleminde. Yani bu bölme işlemi kalansız bir bölme işlemidir. Ne yapalım sizlerle beraber? Bölme işleminin doğruluğunu hemen kontrol edelim. Nasıl yapıyorduk? Bölenle bölümü çarpıyoruz. on dokuzla dördü çarpalım. dört kere dokuz otuz altı. Elde var üç. dört kere bir dört. üç de elde yedi. Ne bulduk biz? yetmiş altı sayısını bulmuş olduk. Kalan olsaydı eğer kalanı da üzerine ekleyip bölüneni bulmaya çalışacaktık çocuklar.
Sevgili öğrencilerimiz, şimdi de sizlerle beraber gelin üç basamaklı bir sayıyla bir basamaklı sayıyı kalansız veya kalanlı bir şekilde bölmeye çalışalım. Sayılarımız geldi, bakın görüyorsunuz. iki yüz otuz beşi neye bölüyoruz? beşe bölüyoruz. Yani bir ortamda iki yüz otuz beş tane nesnede varlık olsun. Bunu beş kişiye eşit bir şekilde paylaştırmaya çalışıyoruz. iki yüz otuz beşin en büyük basamağındaki rakamdan başlıyoruz. ikinin içerisinde biz beşi aramaya çalışıyoruz ama beş yoktur değil mi? Hemen ikinin yanına üç rakamını katıyoruz. Ne oldu aramak istediğimiz sayı? yirmi üç oldu değil mi? yirmi üçün içinde beşi aramaya çalışıyoruz. Var mıdır? Evet vardır. Beşer beşer sayalım hep birlikte. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. beş defa desek yirmi beş eder. yirmi üçü geçiyor değil mi? O zaman kaç defa diyeceğiz? dört defa diyeceğiz değil mi? Hemen bölüme biz dördü yazıyoruz ve dört ile beşi çarpıyoruz. dört kere beş yirmi eder. yirmi üçün altına yirmi yazıyoruz ve çıkarıyoruz. Kaç kalır? üç kalır. Şimdi bu üçün içerisinde beşi mi arayacağız? Yoksa üçün yanına destek bir rakam mı indireceğiz? Tabii ki ikinci söylediğim doğrudur. Hemen iki yüz otuz beşteki beş rakamını da biz neyin yanına indiriyoruz? üçün yanına indiriyoruz. Ne oldu sayımız? otuz beş oldu değil mi? otuz beşin içinde beşi arıyoruz. Sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Kaç defa vardır? Tam yedi defa vardı değil mi? yediyi hemen bölüm kısmına yazıyoruz. Ve yedi ile beş çarpıyoruz. yedi kere beş, otuz beş. otuz beşin altına yine otuz beş yazıp çıkarıyoruz. Kalan var mıdır? Kalan sıfırdır değil mi? Bu kalansız bir bölme işlemidir. Gelin sizlerle beraber bu bölme işleminin doğruluğunu hep birlikte kontrol edelim. Nasıl yapıyorduk? Bölen ve bölümü çarparak biz bölünene ulaşmaya çalışıyoruz. Tabi kalansız bir bölme işlemi ise. Hemen çarpalım o zaman. kırk yedi ile beşi çarpmamız gerekiyor. Hemen çarpalım. yedi kere beş otuz beş. otuz beşin beşi elde var üç. beş kere dört yirmi. üç de elde vardı yirmi üç. Hemen sayımızı oluşturuyoruz. Ne oldu sayımız? iki yüz otuz beşi bulduk değil mi? Bölüneni eğer doğru bir şekilde buluyorsak bu bölme işlemi doğrudur demektir. Bir örnek daha yapalım sizlerle. Bu sefer kalanlı bir bölme işlemi olsun. üç yüz yetmiş sekizi kaça bölelim? dörde bölelim. Hemen üçün içinde dört arıyoruz. üçün içinde dört yoktur. üçün yanına destek olarak yediyi getiriyoruz. otuz yedinin içinde dört dokuz defadır değil mi? Hemen dokuzu bölüm kısmına yazıyoruz. dört kere dokuz otuz altı. otuz yedinin altına bunu yazarak çıkarıyoruz.
Çıkardıktan sonra bir sayısına ulaşıyoruz. Hemen birin yanına üç yüz yetmiş sekizdeki sekizi indiriyoruz. Ne oldu sayımız? on sekiz. on sekizin içinde dördü arıyoruz. dörder dörder sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı. Hemen bölüm kısmına dördü yazıyoruz. dört defa vardır diyoruz. dört kere dört on altı eder. on sekizden de on altıyı çıkarıyoruz. Geriye ne kalır? iki kalır. Bir ortamda üç yüz yetmiş sekiz tane nesne ya da varlık olduğunu düşünelim. Bunu dört kişiye eşit olarak paylaştırdığımızda hepsine doksan dörder tane nesne ya da varlık düşer. Eşit bir şekilde, ancak iki tane de fazladan kalır. Bu iki taneyi biz paylaştıramayız. Dolayısıyla bu bölme işlemi kalanlı bir bölme işlemidir. Ve görüyorsunuz kalanı her zaman bölenden, dört böleninden küçük olmak zorundadır. iki dörtten küçüktür görüyorsunuz. Ne yapalım şimdi? Bölme işleminin doğruluğunu hemen kontrol edelim. Bölenle bölümü çarpalım. doksan dört ile dördü çarpacağız. Parantez içinde gördüğünüz üzere ve üzerine ikiyi ekleyeceğiz. Hemen çarpalım. dört kere dört on altı, elde var bir. dört kere dokuz otuz altı, bir de elde otuz yedi. üç yüz yetmiş altı sayısına ulaştık. Ancak bölünen üç yüz yetmiş sekizdir. Neyi eklemedik? Tabii ki kalan. Kalan ikiyi de ekliyoruz. üç yüz yetmiş sekiz sayısına ulaşırız. Bakın bu bölme işlemi de doğrudur çocuklar. Sevgili öğrencilerimiz, şimdi de sizlerle beraber üç ve dört basamaklı sayıları iki basamaklı sayılara bölmeye çalışalım. Seviyeyi biraz daha yükseltelim. Sayıların fazla olması kesinlikle gözünüzü korkutmasın. Bölme işleminin kuralını uyguladıktan sonra doğru bir şekilde ve sonucu kesinlikle doğru bir şekilde gerçekleştirirsiniz. Sayılarımız geliyor, bakın görüyorsunuz. yedi yüz yirmi altıyı on altıya bölmemiz isteniyor. yedi yüz yirmi altıda kaç tane on altı vardır? Bunu bulmamız isteniyor. Yani bir ortamdaki yedi yüz yirmi altı adet nesne ya da varlığı on altı kişiye paylaştırdığımızı düşünelim. Hemen yedinin içinde on altıyı arayalım. Var mıdır? Yoktur. yedinin yanına destek olarak ikiyi katıyoruz. Sayımız ne oldu? yetmiş iki. on altıdan büyük olduğu için mutlaka yetmiş ikinin içinde on altı vardır. Ama kaç tanedir? Bir düşünelim bakalım. Ne yapacağız burada? Tahmin yoluyla gitmeye çalışacağız. Yani yetmiş ikinin içerisinde kaç tane on altı vardır? Bölüm kısmına tahminen bir değer yazacağız ve yetmiş ikiyi geçmemesini sağlayacağız. Ben şöyle bir düşüneyim, tahminde bulunayım. yetmiş ikinin içinde beş defa on altı vardır diye düşünüyorum. beş tane on altı vardır. O zaman hemen bölüm kısmına beşi yazalım ve on altı ile çarpalım. yetmiş ikinin altına yazmaya çalışalım.
beş kere altı otuz. otuzun sıfırı elde var üç. beş kere bir beş. üç de elde sekiz. Aa, seksen sayısına ulaştık. Yani yetmiş ikiyi geçmiş oldu. Buradan neyi anlıyoruz? Yani yetmiş iki sayısının içerisinde beş tane on altı yokmuş. O zaman bir altını yazıyoruz. Hemen düzeltiyoruz. dört defa vardır diyoruz. dört ile on altıyı çarpalım. dört kere altı yirmi dört. yirmi dördün dördü. Elde var iki. dört kere bir dört. iki de elde altı. altmış dört sayısına ulaştık. Bakın yetmiş ikiden az bir sayıya ulaştık ve yetmiş ikiye yakın bir sayıya ulaştık. Şimdi çıkaralım. Çıkardığımız zaman bulduğumuz sonuç kesinlikle on altıya eşit olmayacak. on altıdan büyük de olmayacak çocuklar. on altıdan küçük bir sayı olmak durumunda. yetmiş ikiden de altmış dördü çıkartırsak sekiz sayısına ulaşırız. Bakın gördük. Yakın bir şekilde bulmuş olduk. sekizin yanına hemen yedi yüz yirmi altıdaki altıyı indiriyoruz. Ne oldu sayımız? seksen altı oldu. seksen altının içinde on altıyı bulmaya çalışalım. Az önce tahminde bulunurken on altının içerisinde kaç defa biz rakam vermiştik, kaç defa değer vermiştik de seksene ulaşmıştık? beş defa demiştik değil mi? O zaman hemen beşi yazalım ve seksen sayısına ulaşalım. beş kere altı otuz. otuzun sıfırı elde var üç. beş kere bir beş, üç de elde sekiz. seksen altının altına sekseni yazıyoruz ve çıkarıyoruz. Bu bölme işleminde bakın görüyorsunuz altı kalanına ulaşmış olduk. Bu kalanlı bir bölmedir çocuklar ve altı kalanı asla bölenden büyük olamıyor görüyorsunuz. Ne yapalım? Bu işlemin doğruluğunu hemen kontrol edelim. kırk beş ile on altıyı çarpalım. kırk beş ile on altıyı ben kısa yoldan sizler için çarpmış olduğum kırk beş ile on altıyı çarparsak yedi yüz yirmi sayısına ulaşırız. Bunu evde siz de deneyebilirsiniz. Vakit kaybetmemek adına bu şekilde çarpım sonucunu yazmış oldum. Ve yedi yüz yirmiye de altı kalanını eklersek yedi yüz yirmi altı sayısına ulaşmış oluruz. Bu bölme işlemi doğru bir şekilde gerçekleşmiştir çocuklar. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. sekiz yüz yetmiş beş üç basamaklı sayısını yirmi üçe bölelim hep birlikte. sekizin içinde yirmi üç arıyoruz. Yok. sekizin yanına yedi ekliyoruz. Yani seksen yedinin içerisinde biz yirmi üçü aramaya çalışıyoruz. Kaç defadır diyelim? dört defa desek tahminde bulunalım ve hemen çarpalım. yirmi üçte dördü. dört kere üç on iki. on ikinin ikisi elde var bir. dört kere iki sekiz. bir de elde dokuz.
Ne yapmış olduk? doksan iki sayısına ulaşmış olduk. Yani seksen yediden büyük bir sayı oldu. O zaman dört defa değildir. Yanlış bir tahminde bulunduk. Hemen düzeltiyoruz. Bir altını söylüyoruz. üç defa diyelim. Hemen çarpalım. üç kere üç dokuz. üç kere iki altı. Bakın seksen yediden daha küçük ve ona yakın bir sayıyı bulmuş olduk. Şimdi seksen yediden altmış dokuzu çıkaralım. Ve bulduğumuz sonuç yirmi üçten de küçük olmak zorunda. yediden dokuz çıkmaz. on yediden dokuz çıkar. sekiz kalır. sekiz, sekizin olduğu yerde de görüyorsunuz yedi kalmıştı. yediden de altıyı çıkarıyoruz. bir kalır. Ne kalmış oldu? on sekiz bakın. yirmi üç sayısından küçük bir sayı. Şimdi ne yapıyoruz? on sekizin içinde yirmi üçü aramıyoruz. Hemen on sekizin yanına sekiz yüz yetmiş beşteki beş sayısını indiriyoruz. beş rakamını indiriyoruz. Ne oldu sayımız? yüz seksen beş oldu değil mi? yüz seksen beşin içerisinde biz yirmi üçü arayacağız. Kaç tane yirmi üç vardır? Tahminen gidiyoruz. Tahminen değerler vereceksiniz. Biz yirmişer yirmişer sayarsak ve en yakın yüz seksen beşe hangi sayıya ulaşırız? sekiz defa değer versek, sekiz tane yirmi biliyorsunuz, yüz altmış sayısı eder değil mi? sekiz değerini verelim bakalım tutacak mı? sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. sekiz kere iki on altı. iki de elde on sekiz. Bakın yüz seksen beşe çok yakın bir sayıyı tutturmuş olduk. yüz seksen dördü bulduk. Hemen çıkarıyoruz. Ve geriye ne kalır? bir kalır. Bu bölme işlemini kalanlı bir bölme işlemidir. Kalan da birdir çocuklar. Hemen doğruluğunu kontrol edelim. yirmi üç ile otuz sekizi çarptığımız zaman sekiz yüz yetmiş dört sayısına ulaşırız. Evde bunu da doğruluğunu çarparak kontrol edebilirsiniz. sekiz yüz yetmiş dördü de bir kalanını eklersek bölünendeki sekiz yüz yetmiş beş sayısına ulaşırız. Bu bölme işlemi de doğrudur çocuklar. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. bin iki yüz otuz altı dört basamaklı sayısını bu sefer yirmi dörde bölelim. Birin içerisinde yirmi dört yoktur. bin iki yüz otuz altıdaki bir sayısında. Birin yanına hemen ikiyi ekliyoruz. on iki oldu. on ikinin içinde yirmi dört var mı? Hayır, yine yok. on ikinin yanına bin iki yüz otuz altıdaki üç rakamını ekliyoruz. Ne oldu sayımız? yüz yirmi üç oldu. yüz yirmi üçün içinde yirmi dört kaç defa vardır? Ben tahminen beş defa diyorum. Hemen bölüm kısmına beş yazalım ve yirmi dört ile çarpalım. beş kere dört yirmi, yirminin sıfır elde var iki. beş kere iki on, iki de elde on iki. yirmi dört çarpı beş yüz yirmi eder ve yüz yirmi üçe çok yakın bir sayıyı bulmuş olduk. Hemen çıkarıyoruz. üç kalır değil mi? üçün yanına da bin iki yüz otuz altıdaki altı rakamını indiriyoruz. otuz altının içerisinde yirmi dört kaç defa vardır?
Bir defa vardır değil mi? İki defa olsa kırk sekize ulaşırız. otuz altıyı geçer. Hemen bölüm kısmına bir yazıyoruz. bir kere yirmi dört yine yirmi dört eder. otuz altıdan yirmi dördü çıkardığımız zaman kalan nedir? on ikidir. Bu kalanlı bir bölme işlemidir. Ve kalan her zaman görüyorsunuz bölen olan yirmi dörtten küçüktür. Kalan bölenden küçüktür. Gelin bu bölme işleminin doğruluğunu hep birlikte kontrol edelim. Bölenle böleni bölümü çarpalım. yirmi dört ile elli biri çarptığımız zaman hangi sayıya ulaşırız çocuklar? bin iki yüz yirmi dört sayısına ulaşırız. bin iki yüz yirmi dördü de on ikiye eklediğiniz zaman bin iki yüz otuz altı bölünen sayısına ulaşmış oluruz ve bu bölme işleminin doğru olduğunu teyit etmiş ve kontrol etmiş oluruz. Sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlerle beraber bölme işlemi yapmayı öğrendik. iki, üç ve dört basamaklı sayıları bir veya iki basamaklı sayılara kalanlı veya kalansız bir şekilde bölmeyi öğrenmiş olduk ve bölme işleminin doğruluğunu da her seferinde kontrol etmiş olduk. Umarım bu videom sizler için çok faydalı olur. Bu videomu izledikten sonra sizler de kolaylıkla bölme işlemleri yapmayı öğrenirsiniz çocuklar.
我紫色云层 的步步飘，家住在 美丽的半山腰，看 太阳落 下去又回来，世界它多美妙。
Dersimizin başından sonuna dek beni dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımı takip etmenizi bekliyorum.
蝴蝶跳着 动人的舞蹈，它的秘密没有人知道。
Kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemlidir.
美 丽的白 云悄 悄哭泣，那是雨水 的味道。
Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
啦啦啦啦 啦 啦啦啦啦啦。
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦。